Şehzadeler, Alimler şehri Amasya. Masallar şehri Amasya'ya masallar gibi bir yolculuk yapabilirsiniz. Üstelik diğer ulaşım araçlarından çok daha makul fiyata. Görmeye değer fevkalade manzaraları sizi bir diyardan alıp başka bir diyara sürüklüyor. Yeşilin her tonunu görme şansınız oluyor. Bunun nedeni ise Amasya'nın Orta Karadeniz'de olmasından kaynaklıdır. Gecesi gündüzünden çok daha güzel olan Amasya'nın asıl yerleşim ve gelişim alanı Yeşilırmak'ın güney kıyısındadır. Yeşilırmak tarafından ikiye ayrılan mahalleler nehir üzerinde 7 köprü ile birbirine bağlanır. Amasya şehrinin önemi bu şehrin dar bir vadide kurulmuş olmasıdır. Şehir geliştikçe vadi yamaçlarına doğru gelişmiştir. Ama elverişsiz konumu nedeniyle yamaçlardan fazla yükselmeye imkan bulunmamıştır. Bu da şehrin Yeşilırmak Vadisi boyunca doğu, batı doğrultusunda uzanmasına, yayılma göstermesine sebep olmuştur. Böylece şehir eski çekirdeğini kısmen de olsa korumaya başarmıştır. Günümüzde Amasya bir vadide saklı konumunu korumakta ve Anadolu'da dar tabanlı bir vadide kurulmuş tek büyük şehir olarak varlığını devam ettirmektedir. Şehrin gelişimi ekonomik nedenleri hızlı olmamış. Bu da şehrin günümüze kadar korunarak gelmesini sağlamıştır. Bu özelliği ile Amasya turizm açısından çekici olmakta, bozulmamış kültürel değerleri ile ilgi çekmektedir. Turistlerin en çok uğradıkları yer olan Kralkaya Mezarları, Helenistik dönemde Amasya'yı İslamiyet öncesi 302'den İslamiyet öncesi 26'ya kadar başkent olarak kullanan Pontus krallarına ait olan Kralkaya Mezarları, Amasya Kalesi eteklerinde düz bir duvar gibi dikine uzanan kalker kayalara oyularak yapılmıştır. Hatuniye Mahallesi'nin dar sokaklarından tren yolunu geçerek çıkılan mezarların arasında kayaya oyulmuş yollar ve merdivenler bulunmaktadır. Yeşilırmak Vadisi boyunca irili ufaklı 21 mezar olduğu bilinmekle birlikte bunlardan sadece birkaç tanesi günümüze gelmiştir. Bu bölgedeki büyük mezarlardan birisinin yanında nehre kadar uzandığına inanılan bir tünelin başlangıcı bulunmaktadır. Kızlar Sarayı'nın üzerinde yer alan üçlü kral mezarları birbirine bitişik olarak yapılmıştır.
Bu üçlü mezarların sağ baştaki krallığın kurucusuna aittir. Diğer mezarlardan farklı olarak etrafında U şeklinde koridor yoktur. Ortadaki mezarda M.Ö. 266-256 yıllarında yapılmış 1. Mitridat'ın oğlu Areobazan'a aittir. Üçlü mezarların solundaki mezar ise M.Ö. 222 yılında 2. Mitridat'a aittir. Bu üçlü mezar grubundan sonra bölgenin güneybatısında taşlarla oyulmuş basamaklı bir tünelden geçilerek ikili mezar grubuna ulaşılır. Bu ikili mezarlardan ilki 3. Kral Mitridat için M.Ö. 195 yılında yapılmıştır. Kralkaya mezarlarının en büyüğü galeri ve merdivenlerle çıkılan batı yönündeki en son mezardır. Bu mezar ise M.Ö. 185 yılında kral için yapılmıştır. Bu mezarın yüksekliği 15 metre, genişliği 8 metre, derinliği ise 6 metredir. Mezar odasının girişi diğer mezarlardaki kapılardan daha yüksektir. Büyük Kral Mezarı olarak da adlandırılmakla birlikte cephe itibariyle pek çok tahribata uğramıştır. Mezarın bütününde görünen kapaksız 2-3 metre arasında değişen yükseklikte kapıya benzeyen girişler bu mağaraların ortak özelliğidir. Lotus devrinden kalma gömüleri kaldırmıştır. Kralkaya mezarlarının gezmenin diğer bir güzelliği ise mezarlara çıktığınızda sizleri şehir manzarası karşılamasıdır. Yalnız yapıtların üstünde günümüze ait yazılar görmek bizleri çok üzmüştür. Değerli arkadaşlarım, lütfen tarihi eserlerimize yazılar yazmayalım ki bizden sonraki nesiller de faydalansın. Görmüş olduğunuz bu yere insanlar dilek dileyip madeni para atıyorlar. Ne kadar inanılır sizlere kalmış bir şey. Videonun bu kısımdan sonrasını müzik eşliğinde izleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz.